Hekimoğlu asıl adıyla Hekimoğlu İbrahim uzun yıllar Fatsa, Ünye, Ordu, Tokat, Niksar, Samsun dağlarında hüküm sürdü. Halk arasında mertliği, yiğitliği ve yardımseverliğiyle şöhret yaptı. Adına türkü yakılan bir Türk halk kahramanı olarak tarihe geçti. 1970'lerin ilk yıllarında Fatsa'da değirmencilik yaparken haksız bir suçlamayla karşılaşıp Gürcü bir beyin yeğeni tarafından vurulmak üzereyken atik davranarak beyin yeğenini vurmuş ve ardından dağa çıkmıştır. Daha sonra Gürcü Bey'i kan davası güderek Hekimoğlu'nun köyünde zulüm yapmış ve ardından Kadı Osman, Alanlı Mehmet Çavuş ve Fatsalı bir nalbant dağa çıkarak Hekimoğlu'na katılmıştır. Hekimoğlu zalimin zorbalığını yanına bırakmamış, aynalı martini ile attığını vurmasıyla namı yürümüş ve olay Türk-Gürcü çatışmasına dönmüştür. Uzun süre Hekimoğlu dağdan indirilememiş ve Gürcü Bey'e karşı faaliyetlerini artırmıştır. Birkaç sene sonra Osmanlı Devleti'nden affını talep etmişse de Şurayı Devlet kararıyla af talebi kabul olunmamış ve 26 Nisan 1913 günü Korgan'ın Tepe Alan beldesinde 8 saat süren bir çarpışma sonrası öldürülmüştür. Hekimoğlu türküsü ise ölümünden sonra adına yakılmıştır.